Hava atışı ve ilk hücum Afyon Belediye'den. Robert Carter çok iyi kurtardı topu.
Oo.
Arkasından çevirdi. Ardından pası da verdi. Altan Erol üçlü gönderdi, isabeti buldu. Robert Carter çok şık bir asiste imza atıyor. Earl Calloway düştü kalktı, topu kaybetmedi ama ardından baskı sonuç verdi Beşiktaş. Phil Pressey. Pressey yukarıdan bıraktı. Phil Pressey. 17 Kan Veyseloğlu mola dönüşü. Bir top kaybı daha mı gelecek? Sportmenlik dışı faul.
Yani Can Maxim Mutaf tabii oyun dışı.
Sportmenlik dışı faul ve Can Maxim Mutaf oyun dışı.
Oyun dışı.
Haggins'ten perde geldi. Samet kendisini gösterdi yukarıda. Culpepper topu geri aldı. Culpepper nefis bıraktı Haggins'e. Cemal Higgins smaçladı ve tribünleri bir kez daha ayağa kaldırdı. Kyle Gibson. Ivan Buva ikinci üçlük denemesi bugün. Bunda isabet var. Ivan Buva da zaman zaman bunları deneyen bir uzun. Zelionis yine hücum reboundunu kovalamıştı. Burakcan Yıldız'ı bırakmadı. Erkan Veyseloğlu, Buva, Ivan Buva 5 sayılık katkı üst üste takımına nefes aldırıyor.
4'e 2.
Kenan Sipahi, Samet Geyik pota altına indi top. Çok rahat orada Erkan Veyseloğlu. Culpepper'dan da özür diliyor. Pas arası hamlesi Haggins'ten Gibson bir an için boş kaldı. Kyle Gibson. Jason Rich'in yokluğu, Can Maxim'in diskalifiye oluşu. Kyle Gibson üzerindeki sorumluluğun hakkını veriyor takımı adına. Bu kez ikinci şans Afyon Belediyespor'a geldi. Randy Culpepper. Top kaybı Culpepper'dan Erkan Veyseloğlu takımı adına. Kritik bir savunma şimdi. Gibson topuna müdahale Altan Erol'dan, çok kritik bir hamle Altan Erol. Önce top çaldı.
2 top kaybı üst üste inanılmaz.
Hızlı hücumu bitirdi Afyon Belediye önde bu kez. Earl Calloway. Earl Calloway topu kaybetti. Kenan Sipahi topu kazandı. Baktı gelen yok. Turnikeyi bıraktı Kenan Sipahi. Üst üste sayılar Kenan'dan. Beşiktaş Sompo Japan önde bu kez. Kyle Gibson sorumluluk aldı takımı adına, 3 sayılık basket Kyle Gibson'dan.
Oo!
İkinci atışı da başarılı değil ama hücum reboundu yaptı Kenan Sipahi ama elden verdi.
Oo!
Kyle Gibson sonrasında müdahale, Afyon Belediye hücumu olacak.
Neler oluyor? Maçta neler oluyor? <laughs> Yani bu maç çok şu ana kadar değişik bir maç oldu. 2 sayı.
2'de 1.
Ivanovic molası.
Farkı 2'ye indirdi Afyon Belediye. Randy Culpepper kat etti, topu aldı Randy Culpepper. Şimdi fake'ine cevap aldı. Zor pozisyon. Randy Culpepper atışı başarılı değil. Earl Calloway'e geldi top. Calloway üçlü gönderdi, isabeti bulamadı. Üst üste iki tane istediği şutu buldu aslında Afyon Belediye ama isabet bulamadı.
Buldu.
Beşiktaş Sompo Japan rakibini Afyon'da 82-79 mağlup ediyor.